Evet, uzun zamandan sonra tekrar birlikteyiz arkadaşlar. <laughs> Evet, hatırlıyorsanız 2 aydır video çekememiştim. Ama şimdi çekiyorum ve o zaman başlayalım. Ne haber çocuklar? Kanalıma hoş geldiniz. Ben Grip Papi. Bugün Karşıyaka Jurassic Park'tayız. Ve yanımda Dara var. Selam. Evet arkadaşlar, bizi özlediğinizi biliyorum. Ve bu güzel bir telafi videosu olabilir. Dinozorlarla dolu. Gerçek dinozorlar. Geçenki gibi bir iskelet değil. Pullu dinozorlar. Korkutucu değil mi? Korkmayın. Hareket etmezseniz size saldırmazlar.
Terlisin, terliyken çıkaramazsın. Önünü biraz kapat.
<laughs>
Fermuarı yarıya kadar açık dursun. Yarıya kadar açık.
Blaze!
Ne?
Döndük.
Vay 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 vay. Karşıyaka Jurassic Park müthiş görünüyor ama bu beyefendimizin
Evet. Devasa bir tatilin üzerinden ilk videomuz.
tırnağı kopmuş. Sanırım saldırıda bu kötü olmuş.
Oo. Hadi gel. Gel yanına gidelim. Gel yanına gidelim. Kaçalım buradan. Fotoğraf çekimi var. O sırada biz ne yapalım? Tabii ki başka başka dinozorları gezelim, olmaz mı? Blaze, beni izle. Blaze! Hadi beni izle, gidiyoruz.
Diğer dinozorlara bakalım.
Oho, bakın bir Spinosaurus. Anlamı dikenli kertenkele, evet.
Dikenli kertenkele.
Aslında yelkenli de denebilir.
Herhangi bir tırnağı kopmuş mu bir bakalım.
Burada bir kopuk yok. Orada var mı? Bir bakalım. Tamam, burada da yokmuş o zaman. Şimdi ooo! Şu devasa dinozoru görene kadar bekleyin arkadaşlar. İşte karşınıza neydi bunun adı?
Brachiosaurus.
Brachiosaurus.
Dara.
<laughs> Tamam. Brachiosaurus.
Evet, bu bir Brachiosaurus.
Anlamı yazmıyor.
John Allah aşkına. Her dinozorda tırnağını mı yazmıyor?
Ne oldu? Bunda yazmıyor. Peki ya ne? Sen biliyor musun?
Sen biliyor musun Blaze?
Ne?
Sen biliyor musun?
Bu türün anlamı uzun kollu kertenkele.
Ha tamam. Bu da çevik hırsız. Yazıyor mu?
Bir Charlie
Yazmıyor. Ama biliyorum. Çalışıyor mu? Selam. Selam. Galiba çalışmıyor Blaze. Hadi gel. Oo!
Çalıştı.
Oo! Neyse gidelim buradan. Hadi, hadi Blaze.
Ama ses gelmiyor.
Seni yakalamadan kaç.
Tamam.
Seni yakalamadan kaç. Hadi uçağa bin, uçağa. Blaze, uçağa bin. <laughs> Evet.
Uçağın mı?
Sürelim. Evet arkadaşlar. Tamam. Atla. Yeter ki ölmeyeyim. Oo, burası da planetaryum arkadaşlar. Neyse. <laughs> Durun, videomuz daha bitmeye yaklaşmadı bile.
Yalnız yavrum canını yakmayalım.
Bu bir Fabrosaurus mu?
Açma. Bu bir Fabrosaurus. Evet. Beni izle.
Wow. Güneşten çekememiş olabilirim. Blaze beni bekle. İçeriye girmiyoruz.
Dur içeri. Neler var bir bakalım.
Dur beni bekle. Beni bekle.
Giriş kapısı görünmüyor. Belki şuralardadır.
Biliyorum yer. Dur, bilmiyorum tamam. Ama nerede olduğunu duydum. Gördüm daha doğrusu. Girişi burada.
Burada.
İçeri girmiyoruz dedim. Neyse içeriye çekmeyeyim ben. Biz başka bir yerlere çekelim mesela. Şu biyolojik gölete bakın. Hadi üstüne çıkalım. Oo, şu T-Rex kafatasına bir bakın. Hadi bakalım arkadaşlar. Ha, şuradan bir geçelim.
Ben de buradan geçiyorum.
Huhu. Evet geçtik. Blaze nerede? Neyse.
Evet. <laughs> Aa, işte bir tabela. Bakalım üstünde ne yazıyor. Kretase, Jurassic ve Trias dönemlerinin haritaları varmış burada. Oh, Mezozoik. Mezozoik ne? Mezozoik ne?
Mezozoik çağ.
Ha, çağ ismiymiş. Hadi T-Rex'e dönelim. Büyük T-Rex'e.
T-Rex'ler Kuzey Amerika'da yaşamış tek dinozorlar. Kuzey Amerika'dan başka Çin'de ve Hindistan'da yaşadılar.
Ekrana ışık vuruyor. Oh, acıdım. Acıyor mu? Ne diyor? Blaze? Blaze? Bu T-Rex ne demeye çalışıyor?
Bilmiyorum ama bak sanırım bir sorun var.
Evet biliyorum da acıyor mu? Oh, acıyordur.
Sanırım acıyor.
Dokunmayacağım.
Kan sızıyor mu?
Hayır. Kuru. Kurumuş.
Yarası kurumuş mu?
Ve bunu kim yaptı?
Kimler yaptı bilmiyorum.
Dinozorlar yapamaz. Onlar minç gücü aldı. Kesin insanlar yaptı değil mi?
Evet.
Evet arkadaşlar. <laughs> Videomuzun yarısını geçtik.
Arkası kafasını dinozorlar.
Oo, kuyruğu. Ay! Blaze gördün mü? Blaze!
Ne?
Gördün mü az önce üstüme kaka yaptı.
Üzerine mi sıçtı? Aa!
Hem de fena fena.
Oo! O kuyruk da sallanmaktan istiyor.
Beni de salla.
Gel istersen. Ve 1, 2, 3.
İşte sarkaç.
Ve 1, 2, 3.
Uhu! Uçuyorum. Hayır, uçmuyorum. Sarkaç iple sallanan bir ağırlıktır. <laughs> Şakaydı.
Evet.
Olabilir aslında. Oh, Blaze! T-Rex acıktığını söylüyor.
Acıktı. Ben hemen ona bir yemek vereceğim.
Hadi. Gidip izleyelim Blaze'i.
Karnını doyur.
Sizce bu et kemiksiz mi? Evet. Al bakalım. Ya. İsabet ettiremiyorum ama.
Evet, ıskalayamadın. İsabet ettiremedin.
Iskaladım yani. Şimdi de sen başlama daha.
Acıdı.
Şakaydı. Ve şu vitrinin içine bak.
Hangi vitrin? Şu mu? İskelet olan. İskelet mi? Burada Stegosaurus var ve şimdi gidiyoruz. Bu arada 10 dakika oldu. Bakın bir yumurtası var. Ve bu tahtadan mı?
Tahtadan ve taştan.
Trollendim. <laughs> Bu gerçek iskelet değilmiş. Gerçek yapsalardı şaşardım.
Videonun neresine geldik?
Yarısını fena fena geçtik. 10 dakika oluyor. 2 dakikaya bitiririz. İçeriye girmesek ya da tamam girelim bir. Girelim.
Hadi girelim.
Evet, girdik. Ve ooo, bir panda ve öpen ayı.
Öpen ayı mı?
Kaç. Hareket ediyor.
Durdu.
Sansör nerede? Heh, şurada. Git çalıştır Blaze.
Dur ben ona bir çarpayım.
Çalışmadı. Neyse.
Buradan mı gidelim? Tamam.
Dara şurası bir ayı gibi görünüyor.
Maymunu gördün mü?
Evet, bir saniye. Bu benim yapmam değil ama.
O öpen ayı Blaze.
Heh, evet orada.
Çekilin, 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 çekilin.
Allah aşkına.
Çekilin. Sakin ol, sakin ol. Blaze, o tarafa değil. Gel, gel. Şu içeriği de biraz turlayalım. Ondan sonra bitireceğiz arkadaşlar.
Hemen mızıkacılar da sanatçı gibi görünüyor.
Bremen mızıkacıları. Bir eşek, bir köpek, bir kedi ve en üstte de bir horozu var. Mutlaka okumuş olmalısınız. Bal.
Belki bu farklıdır. Ah.
Şöyle yiyebiliriz. Bu tatlı.
Bu biraz tozlu.
Tuzlu bal olmaz Blaze.
Oh.
Evet. Hadi. Burada bir manavımız var. Neyse orayı sonraki başka videolarda inceleriz.
Neyse.
Burayı geç.
Uçağa ne oldu böyle?
Hiçbir şey.
Kazaya bak.
Sadece dağınıklık olmuş burada.
Camı yok olmuş. Uçağın camı yok olmuş.
Almışlar ya da koparmışlar, çıkarmışlar. Hadi o zaman Antalya'ya uçalım. Ben bir süreceğim ya. Blaze sen sür lütfen.
Tamam ya tamam. Pencereye tut kamerayı.
Tamam.
Sayın konuklarımız, uçağımızın hareket saati geldi.
Hadi biraz hızlı.
Yerlerinizi almanızı önemli ricamdır.
Blaze biraz hızlı.
SunExpress Hava Yolları iyi uçuşlar diler.
Evet arkadaşlar bitiriyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay. Yakında bir tane el yapımı Mini Sistem Maceraları adlı bir çizgi film yayına başlayacak. Onu lütfen kaçırmayın. Hoşçakalın ve bay bay. Sevgiyle kalın. Biz uçuyoruz.